Gelince eski kadar gelede adam olup gelede.
Pazar günü böyle bir olay hadise oldu. Ee, çocuk on ya da on bir yaşlarındaydı. Annesiyle beraber. Annesi e, panikle bağırdı. Dedi ki oğlumu kurtaran var mı? Ölüyor, ölüyor diye. Ben de o an o refleksle koştum. E, Heimlich müdahalesi yaptım iki defa. Geldi çok şükür. Bir daha yaptım, yine geldi. Sonra çocuğun biraz ensesine biraz dokundum şöyle. Sonra lavaboya, yani abi tamam çıktı bitti de dedi. Sonra lavaboya getirdim. Elini yüzünü yıkadım. Annesi de o panikle e, sıkıntılı yaşadığı için tansiyon düştü herhalde. Hanımefendiyi de dışarıya çıkarttım. Müdahale ettim. E, o da bir beş dakika falan dışarıda bekledi. Sonra yemeğini yemeye devam etti. Çok teşekkür ettiğini söyledi. Siz olmasaydınız dedi, yani çok kötü şeyler olacak dedi. Annesi zaten bu arada hamileydi. O yüzden çok panik yaptığı için müdahale edemedi kadın. Çocuk çok panikli ve çok stresliydi. Yani e, kebap yiyordu çocuk. Yani o kebabı o şekilde nasıl yedi, yani nasıl yutmaya çalıştı? Ancak görmeniz lazımdı. E, İş yerimizin sahibi Rasim Ertaş. Rasim Ertaş bize e, daha önceden eğitim dersleri aldırdığı için sağlık kuruluşundan oradan deneyim aldım.